Şava Asana, derin gevşemeye hoş geldiniz. Rahatça sırt üstü yere uzanalım. Bacaklar iki yanda aralık, kollar iki yanda açık, avuçlar gökyüzüne bakıyor. Boynumuzun rahat ettiği yeri bulalım. Dikkatimizi yavaşça ayak parmaklarımıza yönlendirelim. Verdiğimiz nefesle ayak parmakları gevşesin ve rahatlasın. Ayak bilekleri gevşek ve rahat. Baldırlar yumuşuyor. Dizlerin arkası gevşek ve rahat. Üst bacakları, uylukları tamamen yere bırakıyorum. Kasıklar gevşek ve rahat. Oturma kemiklerim yer çekimine doğru ağırlaşıyor. Ayak parmaklarımın ucundan kalçaya kadar bedenimin alt bölümünü tamamen yere bıraktım. Sanki bacaklarımın bir ağırlığı yokmuş gibi. Dikkatimi yavaşça kuyruk sokumuna yönlendiriyorum. Kuyruk sokumundan boynumun bitimine kadar omurgamdaki her bir omuru tek tek yere bırakıyorum. Bir merdiveni çıkar gibi omurgayı yukarı doğru tırmanıyorum. Sırtımın yere değdiği her bir noktayı hissedene kadar yere bırakıyorum. Göbek deliğim gevşek ve rahat. Göbek bölgesindeki iç organlar, mide, bağırsaklar, diyafram gevşek ve rahat. Göğüs kafesi gevşek ve rahat. Akciğerler gevşek ve rahat. Kalbimin de aslında bir kas olduğunu hatırlıyorum. Kalbim gevşiyor.
Dikkatimi yavaşça omuzlarıma yönlendiriyorum. Omuzlarımdaki tüm yükü yere bırakıyorum. Gün boyu bedenimin ve zihnimin bütün ağırlığını taşıyan omuzlarım artık hiçbir yükü taşımıyor. Yeryüzü beni taşıyor. Sadece bırakıyorum. Dirseklere kadar her iki kol yeryüzüne teslim. İç dirsekler gevşiyor. Ön kollar gevşek ve rahat. El bilekleri, avuçların içi gevşek ve rahat. Parmaklarımın arası gevşiyor. Kendi kıvrımında hafifçe parmakların içeri doğru kıvrılmasına izin veriyorum. Parmaklarımın arasında gezinen pranayı, yaşam enerjisini hissediyorum bıraktıkça. Dikkatimi yavaşça boynuma yönlendiriyorum. Boynumun arkasını yere doğru gevşetiyorum. Dudaklar gevşek ve rahat. Hiç sıkmıyorum artık. Dişler birbirini sıkmıyor. Dilimin ucunu üst damaktan geriye çekiyorum. Dil köküm genişliyor. Söyleyecek hiçbir şeyin telaşı yok. Sadece bırakıyorum. Burun deliklerim alıcı ve gevşek. Elmacık kemiklerim yumuşak. İç kulaklar gevşek ve rahat. Kapalı olan gözlerimin ağırlaşmasına izin veriyorum. Ve bakışlarımı, göz kürelerimi kalp merkezine doğru çeviriyorum. Kaşlarımın arası yumuşuyor. Alnım gevşek ve rahat. Alnımda hiç mimik yok. Geçmişin düşünceleri, geleceğin endişeleri yok. Şimdinin sonsuzluğunda genişliyorum. Her bir saç kökümün yeryüzüne doğru düşmesine izin veriyorum.
Ayak parmaklarımdan başımın tepesine kadar bedenimin her bir noktasını kendi farkındalığımla yere bıraktım. Şimdi aşağıdan yukarıya tekrar gözden geçiriyorum. Hala bırakmadığım, tuttuğumu fark ettiğim bir yer varsa bu bölgeye nefesimi yolluyorum ve verdiğim nefesle yere bırakıyorum. Şimdi dikkatimi bedenimin ağırlaşan yüzüne çeviriyorum. Ellerimin üstüne, baldırlarıma, belime, başımın arkasına ve bu ağırlığı fark ediyorum. Ve şimdi dikkatimi bedenimin ön üst yüzüne, hafifleyen yerlerine yönlendiriyorum. Dizlerimi, uyluklarımı, karnımı, göğsümü ve yüzümü hissediyorum. Hafifliği hissediyorum. Ve şimdi her ikisini, ağırlaşan ve hafifleyen yüzünü bedenimin aynı anda hissediyorum. Bu farkındalığın içinde, bu genişlemenin içinde kalıyorum biraz. Ağırlık ve hafiflik aynı anda farkındalığımda. Rahatça nefes alıp veriyorum. Dikkatimi nefesime yönlendiriyorum. Göbek deliğime. Birkaç derin nefes alıp veriyorum. Karnım ve göğsüm aldığım nefesle yükseliyor. Verdiğim nefesle yuvaya doğru geri çekiliyor. Göbek deliğim omurganın derinliklerine doğru.
Bedenimin güçlü, sağlıklı ve mükemmel yapısını hissediyorum. İstediğim her zaman, her yerde kendimi bu şekilde gevşetebileceğimi ve kimsenin bu hali benden alamayacağını biliyorum. Bu benim kendi özgür alanım. Yavaş yavaş ellerimi ayaklarımı oynatıyorum ve yattığım yerde yatağımda kıvrılır gibi sağ yan tarafıma doğru dönüyorum. Hafifçe geriniyorum. Sol elimi yere koyuyorum ve biraz daha bekliyorum. Kalkmak için acelem yok. Yalnızca hazır hissettiğimde başımı ağırlaştırarak yavaş yavaş yerden yükseliyorum. Taptaze bir nefesle yeniden doğmuş gibi herhangi bir oturma pozisyonuna geliyorum. Ellerim kalp merkezinde birleşti. Namaskar Mudra. Birliği hissediyorum. Zihnimin ve bedenimin içindeki sessizlikle kalıyorum biraz. Namaste.